Ben de nötralizasyondan, aslında OKB'deki yerinden ve kognitif modelde de nötralizasyonun nasıl ele alındığından bahsetmeye çalışacağım kısaca. Öncelikle nötralizasyon tanımına bakacak olursak, nötralizasyon obsesyona verilen bir yanıt, bir başa çıkma tepkisini ifade ediyor esasında. İntrusif bir düşünce, görüntü ya da dürtünün ortaya çıkardığı bu rahatsız edici etkileri azaltmak veya ortadan kaldırmaya yönelik kasıtlı, gönüllü ve çaba gerektiren kognitif veya davranışsal herhangi bir eylem olarak tanımlanıyor. Nötralizasyon açık ya da örtük şekilde gerçekleşebiliyor. Peki hastalar neden nötralizasyon kullanıyorlar? Öncelikle bu ortaya çıkan intrusif düşünceyle ilgili kendi sorumluluk algılarını azaltmak için. Bunun dışında yine bu düşünceyle ya da imgeyle ilişkili korkulan sonuçların gerçekleşme olasılığını azaltmak için ve bir diğer neden ise kaygıyı hafifletmek için. Obsesyonun artık istenmeyen, kabul edilemez ve tekrarlayan, kişinin kontrol etmekte zorlandığı ve aklına gelmemesi için mücadele ettiği düşünceler, imgeler ya da dürtüler olduğunu biliyoruz. Kompulsiyon ve nötralizasyonu aslında burada daha detaylı farklarını açıklarken anlatmak istiyorum. Nötralizasyon aslında <clears throat> obsesyondan kaynaklanan, ya obsesyonun etkisini telafi etmek için, ortadan kaldırmak için, geri almak için, o akla düşen kötü düşünce ya da görüntünün aslında etkisini nötrleştirmek amacıyla gerçekleştirilen bir eylem olarak karşımıza çıkarken, kompulsiyon daha çok obsesyonla ilişkili korkulan bir sonucun önlenmesi amacıyla gerçekleştirilen bir eylem olarak karşımıza çıkıyor. Ne demek bu? Mesela kontaminasyonlarla ilişkili bir obsesyonel düşünceleri olan bir kişi ellerini yıkamazsa mikrop kapabileceğine ya da hasta olabileceğine inanıyor ve bu sonucu önlemek için ellerini yıkıyor esasında. Nötralizasyon daha esnek ve duruma göre değişkenlik gösterebiliyor. Bu da yakalamayı zorlaştıran etkenlerden biri aslında. Yani kişi örneğin kapıyı kilitledim mi diye düşündüğünde bir seferinde gidip kapıyı kontrol edebilir. Bir seferinde aile bireylerine sorabilir. Kapıyı kilitlediniz değil mi diye ve evet yanıtını aldığında kendini rahatlatabilir. Veya bir sonrakinde kapıyı kilitlediği anı kendi hafızasına kazıyabilir ve acaba kapıyı kilitledim mi diye düşündüğü anda evet kapıyı kilitledin, her şey yolunda diyerek kendi kendini telkin ederek bir nötralizasyon gerçekleştirebilir. Veya evden ayrılıyorsa kapının fotoğrafını çekebilir ve dışarıdayken her acaba kapıyı kilitledim mi diye kendinden emin olamadığı durumda telefonundan bu fotoğrafı kontrol edebilir. Yani çok farklı biçimlerde karşımıza çıkabilir. Kompulsiyon daha çok kişinin belirlediği belli kurallar çerçevesinde ve katı şekilde gerçekleşen aslında ritüelistik dediğimiz eylemler olarak karşımıza çıkıyor. İşte bunların en çok bilinenleri daha doğrusu diyebilirim. Mesela 7 kere elimi sabunlamadan temizlendiğini hissetmiyorum ve o nedenle de her elimi yıkadığımda 7 kere elimi sabunluyorum gibi. Nötralizasyon için daha çok gönüllü, kasıtlı, <clears throat> çaba gerektiren diyoruz ama bunlar yine de o kadar otomatik olarak karşımıza çıkıyor ki aslında hasta kendisi de fark etmiyor buradaki herhangi bir durumu nötralize ettiğini. Ama kompulsiyon daha çok kişinin yapmaya zorlandığını hissettiği, bu ritüeli yerine getirme konusunda çok güçlü bir dürtüyle birlikte ortaya çıkıyor. Aslında nötralizasyonlar ve kompulsiyonlar işlev olarak çok benzer ve buradan anlayacağımız üzere kompulsiyonlar da bir nötralizasyon esasında. İşlev olarak çok benzerler çünkü ikisinin de amacı obsesyonla ilişkili olan rahatsızlığı azaltmaya yönelik. Ama bunun yanında nötralizasyonların çoğunlukla zihinsel ve içsel eylemler olarak gerçekleşme ihtimali çok yüksek. Bu da kompulsiyonlara nazaran fark edilmesini daha da zorlaştırıyor esasında. Nötralizasyon türlerinden söz edecek olursam 3 türde 3 çeşit karşımıza çıkabilir. Öncelikle davranışsal ya da açık kompulsiyonlar olarak karşımıza çıkabilir ki nispeten fark edilmesi ve tespit edilmesi daha kolaydır. El yıkama, herhangi bir şeyi ocağı, kapıyı, ütüyü kontrol etme, düzenleme gibi karşımıza çıkabilir. Zihinsel ya da örtük kompulsiyonlar olarak karşımıza çıkabilir. Bunlar da kötü bir düşünce düşündüğünde dua etme, içinden belli bir sayıya kadar sayma gibi eylemler olabilir. Ritüelleşmemiş başa çıkma stratejileri olarak karşımıza çıkabilir ki bunlar esasında terapist için en zor tarafı. Çünkü tespit edilmesi çok zor. Diğerlerine nispeten daha kolay fark edebiliyoruz ama burada Stratejilerin birinden diğerine geçiş yapması hastanın bunu fark etmesini daha da zorlaştırıyor. Burada düşünce baskılama olabilir, dikkat dağıtma olabilir, kötü bir düşünceyi daha iyisiyle değiştirmek olabilir. Mesela cinsel obsesyonlarla ilgili düşünceler ya da imgeler gelen bir hasta hemen onu güzel bir çiçek fotoğrafıyla değiştirebilir ve bunları fark etmek çok daha zor oluyor aslında diğerlerine göre. Nötralizasyon OKB'deki rolüne yönelik de OKB'li bir kişi şöyle düşünüyor aslında. Eğer intrusif bir düşünce geldiğinde nötralizasyon davranışını gerçekleştirmezsem o zaman bu zararın gerçekleşmesini istiyorum demektir. Bu ne demek? Az önce workshop'un başında Emel Hoca'nın çok istiyorum ama ile ilgili yazdırdığı bölümle ilgili ben de deneyimimi paylaşmak istiyorum. Mesela ben yazdım buraya annemin ölmesini çok istiyorum ama kısmını, ama sonra hızlıca onun üzerini karaladım. Ölmesini istiyorum kısmının üzerini karaladım. Bir nötralizasyon gerçekleştirdim aslında burada. Çünkü sanki bunu yazdıysam eğer bunun olmasını istiyorum gibi düşündüm o anda. Ve yine kişisel sorumluluk olarak gerçekleştirilen düşünceler sonucunda nötralizasyon oluşuyor aslında. Bu ne demek? Az önceki örnek üzerinden yine açıklayacaksam, üzerini karaladım, bir nötralizasyon gerçekleştirdim. Çünkü onu yazar yazmaz şunu düşündüm. Ben şu anda bunu buraya yazdım. Acaba ben bunu yazdım diye kötü bir şey olur mu? Ben bu kötülüğü çekmiş olur muyum? Bununla ilişkili annemin başına kötü bir şey gelir mi diye düşündüm. Ve bunu aslında kendi kişisel sorumluluğummuş gibi algıladım ve değerlendirdim. Bunun sonucunda da hemen işte o etkiyi yok etmek, geri almak, nötrleştirmek için de üstünü karaladım. Bunun sonucunda şunu da söyleyebiliriz. Sorumluluk içermeyen düşüncelerin nötralizasyona neden olduğu pek fazla görülmüyor. Nötralizasyon kısa vadede kişinin sıkıntısında, rahatsızlığında azalma sağlasa da uzun vadede intrusif düşüncelerde artmaya ve daha fazla sıkıntıya neden oluyor. Benzer şekilde bu kişinin kişisel sorumluluk inancını da sürdürüyor ya da arttırıyor. Ve OKB semptom şiddetiyle nötralizasyonun da ilişkili olduğuna yönelik çalışmalar mevcut. Yani semptom şiddetini de etkiliyor.
Kognitif modelde <clears throat> nötralizasyonun yerine bir de model üzerinden bakacak olursak, yani bu sıkıntıları nasıl arttırıyor, intrusif düşünceleri nasıl arttırıyor? Aslında bir tetikleyici söz konusu oluyor ve bununla ilişkili intrusif düşünceler, görüntüler ya da dürtüler oluşuyor. Ve kişi bunları yanlış yorumlamalar ve inançlarla yorumladığında, kendi sorumluluk algısı üzerinden de değerlendirdiğinde bir nötralizasyon davranışı gerçekleştirme ihtiyacı duyuyor. Ve bu nötralizasyonu gerçekleştirdikten sonra kısa sürede olsa aslında kaygısı düşüyor ve durum üzerindeki algılanan kontrolü artıyor. Ama ne zamana kadar? Ta ki bir sonraki tetikleyici ortaya çıkana kadar. Bir sonraki tetikleyici de yine intrusif düşünceler geliyor, döngü devam ediyor ve aslında bu düşüncelerin de yoğunluğu ve sıklığı artmış oluyor. Bunu bir örnek üzerinden de açıklayacak olursam, örneğin bir üniversite öğrencisi için kütüphaneye ya da derslere gitmek bir tetikleyici. Çünkü bununla ilgili intrusif düşünceleri şu şekilde: yüksek sesle küfür ederim diye düşünüyor. Ve bununla ilgili yanlış yorumları ve inançları söz konusu. Eğer böyle düşünürsem ahlaksız ve saygısız biriyim. Bunları gerçekleştirebilirim. Bu benim kötü biri olduğumu anlamına gelir, suçluyum gibi düşünce ve inançları var. Ve bununla ilişkili de nötralizasyon gerçekleştiriyor. Aslında bir zihinsel muhakeme yapıyor burada. Geçmişteki davranışlarını gözden geçiriyor. Daha önce hiç böyle bir şey yapmadığını ortaya koyuyor. Aslında kötü, ahlaksız, saygısız biri olmadığına yönelik kendi zihninde kanıtlar bulmaya ve üretmeye çalışıyor. Ve bu vakayı Abramowitz'in bir case study çalışmasından aldım ve haliyle gerçek bir vaka. Kişi bu zihinsel muhakeme nötralizasyonu için günde ortalama 3 saatini ayırıyordu bu davranışlara. Bu zihinsel muhakemesi sonucunda aslında anksiyetesi evet düşüyor. Algılanan kontrolü bir süre artıyor ama ta ki ertesi gün tekrar okula, derse gitmesi gerekene kadar. Bir süre sonra derslere de gitmemeye başlıyor esasında. Ve düşüncelerinin de yoğunluğu ve sıklığı bu nötralizasyon davranışını gerçekleştirdikçe artıyor. Burada dikkat çekmek istediğim bir diğer nokta da işlevsellik. Kişinin <clears throat> ortalama 3 saatini bu nötralizasyon davranışlarına ayırması işlevselliğinde de ciddi anlamda bir düşüşe neden oluyor aslında. Hayatlarında çok negatif yönde etkiliyor gerçekten.
Peki nötralizasyon neden semptomları kronikleştiriyor? Bilişsel kognitif model bunu nasıl ele alıyor? Öncelikle bir doğrulama önyargısından söz edebiliriz. Kişi kaygı hissettiği durumda bu nötralizasyon davranışını gerçekleştirdiği anda rahatlama hissediyor aslında. Sıkıntısında azalma hissediyor ve sonrasında bu sıkıntısındaki azalmanın ve rahatlamanın bu nötralizasyon davranışından kaynaklandığına inanmaya başlıyor. Yani eğer nötralizasyon davranışını gerçekleştirmezse bu sıkıntının ve rahatsızlığın azalmayacağına inanıyor. Ve nötralizasyon davranışını gerçekleştirdiği sürece de bunun tersini kanıtlayabilecek herhangi bir kanıtla karşılaşma ihtimali de ortadan kalkmış oluyor. Haliyle bir doğrulama önyargısı oluşuyor. Bir diğeri artan dikkat meselesi. Eğer istenmeyen bir düşünceyi bastırmaya çalışıyorsak, aslında bu workshop'un başındaki pembe fil örneği gibi beynimiz farkında olmadan bu düşünceyi takip etmeye başlıyor. İronik süreç teorisine göre de eğer bir düşünceyi aklımıza gelmemesini istiyorsak, bunu düşünmemeliyim dedikçe kendi kendimize aslında dikkatimiz o düşünceye yöneliyor ve sürekli o düşünceyi takip etmeye başlıyoruz ve haliyle düşüncenin sıklığı da artmaya başlıyor. Bir diğer konu da kişinin sorumluluk algısıyla ilgili. <clears throat> Nötralizasyon davranışı devam ettikçe kişinin sorumluluk algısı da yükseliyor. Çünkü kişi nötralizasyon davranışını gerçekleştirdiği için olmasını beklediği tehdidi önlediğine inanmaya başlıyor. Ve bunun sonucunda da eğer bunu gerçekleştirmezse kötü bir şey olacağına ve bundan da sorumlu olanın kendisi olacağına inanıyor. Ve haliyle bu durumla ilişkili olarak algıladığı sorumluluk da yükseliyor. Ve aşırı kontrol çabaları. Kişi obsesyonel düşüncelerini kontrol etmek için nötralizasyon stratejileri geliştirdiğinde bir süre sonra artık bu stratejilerin yeterli olup olmadığı konusunda da ciddi bir şüpheye düşmeye başlıyor. Ocağı kapattım mı gibi düşünceler aklına geldikçe her seferinde gidip ocağı kontrol ediyor. Kontrol ettiğini düşünse bile acaba doğru şekilde kapattım mı? Ya birazcık açık kaldıysa, işte eve gaz sızarsa ve evdekilerin başına kötü bir şey gelirse, doğru şekilde yaptım mı? Kapıyı doğru şekilde kilitledim mi? 3 kere kilitledim mi? 5 kere kilitledim mi? Bir süre sonra artık bu kontrol davranışları o kadar sıklaşmaya başlıyor ki kişi asla bunu doğru şekilde ya da yeterince yaptığından emin olamıyor. Ve aslında bu nötralizasyon davranışları arttıkça sürekli kontrol de artıyor ve yine döngü kendini devam ettirmiş oluyor.
Peki nelere dikkat etmeliyiz burada? Öncelikli olarak nötralizasyonun gerçekten çok sinsi olduğundan bahsedebilirim. Burada nötralizasyon eylemlerinin tamamını tanımlayamamak ya da bazılarını gözden kaçırmak öncelikle karşılaşabileceğimiz büyük risklerden biri esasında. Özellikle kişinin bir nötralizasyon stratejisinden diğerine geçebilmesi buraları iyi araştırmamız gerektiğini söylüyor bize esasında. Hasta nötralizasyonu erteliyor olabilir ve biz bunu fark etmiyor olabiliriz. Mesela benim az önce annemin ölmesini istiyorum kısmının üzerini karalamamı bir maruz kalma seansında terapist bunun önüne geçebilir ve üzerini karalamama müsaade etmeyebilir. Ama ben şunu düşünüyor olabilirim o sırada. Tamam, şu an yapmıyorum, sorun yok ama buradan çıkınca yaparım ve kimse görmez. Buradan çıkınca üzerini karalarım. Buradan çıkınca dua ederim. Eve gidince ellerimi yıkarım gibi hasta nötralizasyonu erteliyor olabilir ve bu aslında tam olarak engelleyebildiğimiz anlamına gelmiyor bu durumda. Yani nötralizasyon davranışını yapmasını. Terapist farkında olmadan kendisi bir nötralizasyon stratejisi sunabilir. Bu ne demek? Terapist esasında kişinin bu intrusif düşüncelere yüklediği anlam yerine intrusif düşüncelerin ya da imgelerin içeriğiyle uğraşmaya başlarsa, mesela yaşlı birilerine zarar vermekle ilgili obsesyonel düşünceleri olan birini düşünelim. Terapist buna yüklediği anlamla, hastanın buna yüklediği anlamı değerlendirmek yerine daha önce hiç birine zarar verdi mi? Acaba gerçekten birine zarar verir misin? Gibi düşüncenin içeriği de sorgulamaya başladığı anda hastaya bir zihinsel muhakeme stratejisi sunmuş olabilir. Yani hasta şunu düşünebilir. Her bu düşünce aklına geldiğinde bir nötralizasyon davranışı olarak daha önce kimseye zarar vermediğini, bunların sadece bir düşünce olduğunu düşünerek kendini rahatlatabilir. Kompulsiyonlar sonlansa da gizli olarak nötralizasyon devam edebilir. Yani çok belirgin olarak olan ellerini yıkama kompulsiyonunu sonlandırmış ya da önüne geçirmiş olabilir. En azından bu maruz bırakmalarda tepki engelleme olarak hastanın kompulsiyonunu bırakması sağlanmış olabilir. Ama bunun yerine mesela hasta ellerini hızlıca üstüne silip temizliyor olabilir. Ya da kendi kendine ellerim temiz, bir sıkıntı yok diye tekrar ediyor olabilir. Bu durumda aslında hasta yine obsesyonlarına yanıt vermeye ve onları doyurmaya devam ediyor bir şekilde.
Bunun dışında bu maruz bırakmalar, maruz kalmalar hasta için çok kolay geçiyorsa ya da bu maruz kalmalarda hastanın kaygısı bir anda 80'lerden 40'lara 30'lara düşüyorsa buralara özellikle dikkat edip araştırılması gerekir. O anda tam ne oldu, aklından geçirdi, ne geçirdi gibi durumları biraz daha araştırmak gerekiyor. Çünkü bu maruz kalmaların bu kadar kolay olmaması gerekiyor bir taraftan. Çünkü hastanın biz bu kaygıya ve sıkıntıya tahammül etmesini bekliyoruz bu süreçte. Ve nötralizasyonun devam ettiği hiçbir tedavi ne yazık ki kalıcı bir iyileşme sağlamıyor. Ve son olarak aslında <clears throat> bu terapide OKB semptomlarının azalması için belirli ritüellerin ve nötralizasyonun gerçekleştirmeden kaygının, rahatsızlığın dinebileceği ya da hastanın bunlarla başa çıkabileceğini göstermek istiyoruz biz hastalara. Yani hastanın bunu görmesini istiyoruz. Burada Rakman'ın da bir makalesine referans vermek istiyorum ben de. Esasında iki grup üzerinde araştırma yaptıklarında bir grup obsesyonel düşünceden sonra hemen nötralizasyon davranışı gerçekleştirirken diğer grubun nötralizasyon davranışını gerçekleştirmesi erteleniyor. Ancak bu iki grubun da kaygılarının yatışması ya da dinmesi hemen hemen aynı zamanlarda gerçekleşiyor. Yani bizim aslında bu tedavi sürecinde hastadan beklediğimiz şey kaygının, yani görmesini beklediğimiz şey kaygının nötralizasyon sayesinde değil, zaten doğal bir süreç olarak dindiği ama burada nötralizasyona verilen anlamın kendisini rahatlattığı olması nedeniyle de hasta hem bunları hem döngüyü devam ettirmiş oluyor. Bu açılardan önemliydi. Benim de esasında nötralizasyonla ilgili anlatacaklarım bu kadar.